Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Kalansız bölünebilme kuralları. iki ile bölünebilme. Bir sayının birler basamağı çiftse o sayı iki ile bölünebilir. Yani iki bin yüz otuz altı sayısı iki ile kalansız bölünebilir. üç ile bölünebilme. Eğer bir sayı üç ile kalansız bölünebilmesi için basamakları toplamı üçün katı olması gerekiyor. Öyleyse iki, üç, altı, on iki. on iki sayısı üçün katı olduğu için üç ile kalansız bölünebilir. dört ile bölünebilme. Eğer bir sayının son iki rakamı dört ile bölünebiliyorsa o sayı dört ile kalansız bölünebilir. otuz altı sayısı dörde bölünebildiği için bu sayı dörde kalansız bölünebilir. beş ile bölünebilmede ise birler basamağının beş veya sıfır olması gerekir. Birler basamağı altı. Bir pul aldığımda beş olur. Öyleyse bu sayı beş ile kalansız bölünebilir. altı ile bölünebilme. Bir sayının altı ile kalansız bölünebilmesi için iki ve üç ile de kalansız bölünmesi gerekir. Birler basamağının çift sayı veya basamaklarının toplamının üçün katı olması gerekir. Bu sayı altı ile kalansız bölünebilir. dokuz ile bölünebilme. Rakamları toplamı dokuzun katı ise dokuza bölünebilir. Birler basamağından üç tane pul aldığımda rakamları toplamı dokuzu temsil eder. Yani dokuz ile kalansız bölünebilir. dokuz ile kalansız bölünebilen bir sayı aynı zamanda üç ile de kalansız bölünebilir. on ile bölünebilme. Birler basamağı sıfır olan her sayı on ile kalansız bölünebilir. Birler basamağında pul olmazsa on ile bu sayı kalansız bölünebilir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.